Oran orantının ilk sorusundan hepinize merhabalar. Olduğuna göre 3c eksi b bölü 2a eksi c ifadesi kaça eşittir demiş. A bölü b eşittir 2 bölü 5 ve c bölü b eşittir 7 bölü 20 diyor. Burada şimdi a bölü b'miz 2 bölü 5 oranındaysa a'ya ben 2x diyeyim. B'ye de 5x demem lazım. Sağ tarafa geldim. C'ye 7y dersek B'miz de buradan 20y olmak durumunda. B'miz burada 20y oldu. Diğer tarafta 5x oldu. O zaman ben bu 20y ile 5x'i birbirine eşitlerim. Buradan da eşitliğin her iki tarafını böldüm 5'e. 4 kaldı, 1 kaldı. 4y eşittir x olmuş oldu. Şimdi x gördüğüm yere ben 4y yazabilirim. Şurada 5x yerine artık 20y diyorum. 2x yerine de 8y demiş oldum. Şimdi ABC'yi aşağıda tekrar y ifadesinden yazarsam A'mız 8y'ye eşit, B'miz 20y, son olarak C'miz de 7y olmuş oldu. Soruda benden 3c eksi b bölü 2a eksi c'yi istemişti. Şimdi de hepsini y cinsinden yazarak yerlerine koyacağım. 3 çarpı 7y eksi 20y bölü 2 çarpı 8y eksi 7y oldu. Buradan da aşağıya geldim. 21y eksi 20y bölü 16y eksi 7y. Burası da y bölü 9y'ye eşit oldu. Son olarak bizim ifademiz y bölü 9y'den 1 bölü 9'a eşit olmuş oldu. Oran orantının ilk sorusu gayet güzel bir soruydu. Sıradaki soruda görüşürüz.